Galatasaray Kulübü Yönetim Kurulu üyesi Abdurrahim Albayrak'ın medya mensupları için verdiği yemeğe davetli olarak katılan Ali Dürüst, burada kendisine yöneltilen soruları cevapladı.
Şu anda hiçbir, şu anda gelen bir şey yok. En son e, e, önümüzdeki sezonla ilgili e, bir takım program Fatih Hoca'ya ulaşmış. Bütün kulüplere ulaştı. Herhalde hocamız bununla ilgili çalışacak. İşte lig ne zaman başlayacak, ne zaman bitecek, aradaki e, devre arası nasıl olacak? Bu arada da yabancı e, hakkıyla ilgili de bir açıklık şu anda yok. E, Şampiyonlar Ligi ile ilgili e, işte UEFA kararları zaten bekleniyor. Dolayısıyla bir belirsiz süre içinde gidiyoruz. Ancak teknik kadromuz, Fatih Hocamız zaten üzerinde çalışıyor. Bir korku yaşamıyoruz. Olmayacağını ümit ediyoruz. Ee, ama onun da sonucunu beklemek durumundayız. Yani bütün Türkiye bunu bekliyor. Biz de bekliyoruz ama bizim ümidimiz o ki bir sıkıntı olmadan e, Şampiyonlar Ligi'ne gidelim. Yabancılar zaten yabancı sayısının da sınırı bizi bir yerde etkileyecek. Onun için yabancılarla ilgili, kirada olan oyuncularla ilgili tasarruf ne olur? Herhalde onlardan bir iki tanesinin gitme ihtimali var. E, yerli oyuncularımız zaten e, devam ediyor. Orada iş transfer yapacağımız oyuncular var demin dediğim gibi. Onu zaman içinde yapacağız. Yani bu hafta böyle geçer. Önümüzdeki hafta daha bir açıklığa kavuşur.
Yine çok şey söyledin, hiçbir şey söylemedin.